Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz. Bugün çok pratik, hemen şipşak yapılan çok leziz bir börek hazırladım. Pırtık böreği sadece yarım saatte pişti ve yemeğe hazır oldu. Özellikle sahur için harika bir alternatif. Hadi buyurun geçelim tarife. Şimdi bir çay bardağı kadar sütümüzü kasemize alıyoruz. Aynı çay bardağından yarım çay bardağı da sıvı yağımızı koyuyoruz. Sıvı yağ size kalmış, nasıl arzu ediyorsanız. Biraz tuz serpiyorum. Biraz da karabiber lezzet vermesi için. Şöyle bir güzelce karıştırıyorum. iki adet yufkamı elimle gelişi güzel pırtık pırtık içine atıyorum. O kadar kolay ve o kadar lezzetli ki ben bunu çok sık yaparım arkadaşlar. Geçen yıl da yaklaşık bir yıl önce bu tarifi yapmış ve paylaşmıştım. Ee, özellikle de sahura çok yakışıyor. Yanında bir e, ayran ya da çayla, hatta e, vişne kompostosuyla da harika gidiyor. Bu mübarek Ramazan gelmişken bir kere daha paylaşmak istedim. Bütün yufkalarımı bu şekilde gelişi güzel pırtık pırtık yırtıp atıyorum. Zaten pırtık böreği adını almasının sebebi de bu. Su böreğinden hiç farkı olmuyor. Çok çabuk da yapılıyor. iki adet yufkamı bu şekilde bütün parçalayıp içine atacağım. Yufkalarımı parçaladım. Güzelce de karıştırdım. Yağı ve sütü iyice emmesini sağlıyorum. Bir üç beş dakika kadar yağı ve sütü emdireceğim. Kenarda duracak. beş dakika kadar güzelce yufkalarım bütün sosu çekti. Şimdi bir tavamın içerisine kalan diğer yufkamı aldım ama önce tavamı güzelce bir yağladım. Ve bu yufkamın içerisine pırtık yaptığım bu diğer yufkaları güzelce yerleştiriyorum. Eşit bir şekilde dağıtmaya çalışıyorum. Yaklaşık bir su bardağı kadar da rendelemiş olduğum beyaz peynirim var. Arzu edenler maydanoz da koyabilirler içerisine. Bunu da içine attım. Alın size börek. O kadar kolay, leziz, çabucak hazırlanıyor. Sahurda hemen kalkın, iki dakika bunu yapın ve yiyin. Bu kadar basit. Kenarda kalan bölümlerini de topluyorum.
Üstünü kapatıyorum. Bazen bu pırtık böreğini ben hiç bu yufka, dıştaki yufka olmadan da yapıyorum. Sadece tavaya pırtıklarımı atıyorum. Ama bu şekilde biraz daha derli toplu oluyor. Şimdi hemen üzerine biraz daha sıvı yağ döküp fırçamla yayacağım. Dış yapraklarına herhangi bir sos sürmeye hiç gerek yok. Göreceksiniz finalde çıtır çıtır çok güzel nar gibi kızarmış bir börek çıkacak. Hazırlanması bu kadar kolay. Şimdi ocağa geçelim. Tavamı ocağıma aldım. Isıyı göstermek istiyorum. Bakın, mümkün olduğu kadar kısacağız. Yüksek ateşte olmayacak. Kapağını da kapatıyorum. Yaklaşık bir on on beş dakika alttan yavaş yavaş pişecek. Sonra ters çevireceğiz. Birkaç dakikada öyle pişirip böreğimizi hazırlamış olacağız. Birazcık altı olsun, çevirelim, görüşelim.
Yaklaşık bir on beş dakikaya kadar güzelce gördüğünüz gibi pişti. Kontrollü olmakta fayda var. Mutlaka bir spatula yardımıyla alt üst kontrol edin. Nefis bir şekilde kızarmış. Hemen şimdi bir tabak yardımıyla böreğimi çeviriyorum. Harika bir şekilde kızarmış. Şimdi diğer tarafını da aynı şekilde biraz daha az olabilir. yedi sekiz dakika kadar yine kısık ateşte pişiriyoruz. Mutlaka kısık ateşte en az bir, hele ki ilk tarafını on on beş dakika pişirmemiz gerekiyor ki içindeki o pırtıklar hamur kalmasın. Çıtır çıtır, sos dökmediğimiz, sadece yağ koyduğumuz için de çıtır çıtır oldu. Bu tarafı da pişsin, servis edelim. on iki dakika kadar çok güzel diğer tarafı da pişirdik. Dediğim gibi sürekli kontrol etmekte fayda var. Diğer tarafı da pişti. Hemen şimdi servis edelim. Ama biraz ılınsın. Çok sıcak çünkü. Ilındıktan sonra da keselim. Evet, böreğimiz yaklaşık otuz dakika içerisinde pişti. Hemen şipşak, çok leziz oldu. Ben bir on dakika kadar dinlendirdim ve ılıttım. O ilk sıcaklık gitti. Hiç fırın kullanmadan sadece tavada gayet güzel, içi yumuşacık peynirli, bol peynirli, dışı da sos koymadığımız için çıtır çıtır olan bir börek oldu. Gerçekten mübarek Ramazan gününde özellikle acil hemen sahura beş dakikada yapabileceğiniz şipşak pişen çok leziz bir börek. Bu tip tariflere ihtiyaç duyduğumuzu hissediyorum. Özellikle Ramazan, iftar ve sahur için. Umarım beğenmişsinizdir ve siz de evlerinizde denersiniz. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, ufak da olsa yorumlar yapmayı, emoji de olsa yorum yapmayı ve hala kanalıma da abone değilseniz kanalıma abone olup Bildirim çanını da açmanızı sizden rica ediyorum. Bildirim zilini açtığınız zaman paylaştığımız her video hemen size bildirilir ve hiçbir şekilde tariflerimizi de kaçırmamış olursunuz. Bugün Ramazan'ın ilk günü, hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ama gerçekten paylaşmanın, tokun, açın halinden anladığı, merhametin, sevginin, paylaşmanın, hoşgörünün hakim olduğu ve bizlere pek çok şeyi öğreteceği hayırlı Ramazanlar olmasını hepinize temenni ediyorum. Sizleri seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevdiklerinizle sosyal medyanızda eğer videolarımı paylaşırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar, iyi günler.